Efendim son günlerde sivrisinekler için İstanbul adeta bir buluşma noktası oldu. Farklı türde sivrisinekler görebilmek mümkün İstanbul'da. Ve en çok kullanılan yöntem de ilaçlama tabii ama anlaşılan o ki bu pek etkili olmuyor. Bunun için vatandaşlara düşen önemli görevler var. İşte sivrisineklerden korunabilmek için yapmanız gerekenler.
Spreyler var. Onları sıkıyoruz. Yeterli oluyor. <laughs> Ama ısırdı mı da ısırıyor. Yapacak bir şey yok.
Camlarımda tel var benim korunmak için. Bir de bu hani tabletler falan oluyor ya, o kadar, başka bir şey yok.
İstanbullu sivrisineklerden korunmaya çalışırken sivrisinekler de boş durmuyor. Mega kent adeta sivrisineklerin buluşma noktası oldu.
Sivrisinek ilacı kullanıyorum, yani odaya sıkıyorum, yani kapıyı kapatıyorum, bir zaman sonra gidiyorlar.
Uzmanlara göre iklim değişikliği sivrisineklerin artmasının en büyük sebebi.
Her yaz ortaya çıkan sivrisinekler özellikle İstanbul'da bu yaz daha korkutucu bir hal almaya başladı. Derelerden, bataklıklardan hızla yayılan sivrisinekler evlerimize kadar ulaşıyor ve virüsleri de beraberinde getiriyorlar.
Sivrisinekler için en çok kullanılan yöntem ilaçlama. Ancak bunun da pek bir faydası yok. Bu noktada iş yine vatandaşa düşüyor.
Tenlerine organik doğal bazı yağlar sürebilirler. Uçucu yağlar, bu limon ağacı yağı olabiliyor, çay ağacı yağı olabiliyor. Bu gibi yağlar, lavanta yağı uzaklaştırıyor.
Özellikle lavanta ve limon çiçeği yağı sineklerden korunmak için oldukça etkili.
Yani ilaç varsa ilaç kullanıyorum ya da ıhlamurlar falan oluyor. Mutfağa onlardan koyuyoruz. Genelde bitkilerden kullanmaya çalışıyoruz doğal olduğu için.
Portakal yağını alıyoruz, tamam mı? Yağın içine işte biraz karabiber koyuyoruz. Karabiber koyduktan sonra kaynatıyoruz. Kokusunu evde gezdiriyoruz. Gayet etkili.
Sinek gelmiyor mu sivrisinek?
Gelmiyor abi, gelmiyor.
Sivrisinekler evinize girmeden de önlem almanız şart.
Yastıkla, terlikle, sinek kovucularla birçok vatandaş evdeki sivrisineklerden kurtulmak için bu yöntemleri uyguluyor. Ancak iş daha bu noktaya gelmeden, yani sivrisinekler evinizi işgal etmeden alacağınız daha farklı önlemler var.
Bahçelerdeki su birikintisi, eski araba lastikleri gibi durgun suların birikeceği ortamların oluşmasını engellemek gerekiyor.
Çok bir şey yapmıyorum korunmak için. Ama şeyler, spreyleri falan var yani. Onlarla işe yaradığı kadar.
Hatta tabletleri bile çok kullanmamaya çalışıyorum ben. Kontrol ediyorum eve yatmadan önce. Biraz uzmanım o konuda, sivrisinek konusunda.
Evinizin etrafına, mahallenize ya da sokağınıza bırakılan eski araba lastikleri. Bunun sivrisinekle ne alakası var demeyin, çok alakası var. Çünkü bu araba lastiklerinin içinde biriken su sivrisineğe davetiye çıkarıyor.
Açık su bidonları da sivrisineklerin yumurtlama alanları. Bu konuda da dikkatli olmak şart. Sokağa bırakılan çöpler de sivrisinekleri beraberinde getiriyor.